Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kuşumu gösteriyorum, hem ona bakıyorum. Ee, hazır mısınız? Adı Boncuk. Bu kadar. Hemen size geçiyorum. Ben görüyorum. Kamera değilim. Böyle beni görüyorsunuz artık. Hop geliyorum kuşuma. Ne yapıyorsun Boncuk? Bakın ötüyor arkadaşlar. Böyle. Şöyle size göstereceğim. Ee, dün oldu bu. Onunla daha yeni tanıştık. Babam sürpriz yaptı. Böyle disco yapıyor arkadaşlar. Boncuk gel. Boncuk, elimi yaktım bir de arkadaşlar. Böyle bir şişti böyle. Neyse. Evet Boncuk. Şimdi arkadaşlar marulu çok seviyor. Onun için sizlerle birlikte marul vereceğiz. Ben marulu alayım. Yeah. Nasıl atıyor arkadaşlar? Evet arkadaşlar, şimdi marul vereceğiz ona. Şöyle marul. Bakın arkadaşlar yiyor. Boncuk. Gel bakın arkadaşlar, şimdi onu takip edeceğim. Gel. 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 Ay korktum bir dakika. Bak mesela arkadaşlar şuraya geliyor bakın. Bakın buraya geliyor. Gel gel diyorsunuz. Bak takip ediyor size. Alıştırdım çünkü onu ben. Şöyle buradan da yiyor. Bakın. Dün elimi ısırmaya çalıştı ama çektim hemen. Böyle yiyor. Bugün fazla yedi. Vermek istedim. Ama sonra bugünlük bu kadar yeter dedim ama yine verdim. Neyse. Böyle arkadaşlar yiyor bakın. Renklerine bakın arkadaşlar, çok tatlı. Böyle. Böyle yiyor bakın. Evet. Sürüyor işte. Böyle. Evet arkadaşlar, sesler gelebilir. Böyle. Boncuk. Adı da Boncuk arkadaşlar. Söyledim mi? Bilmiyorum. Şöyle yiyor bakın. Şu çekmeyeyim de yesin. Bu arkadaşlar yesin. Ben sonra kamerayı açarım. Böyle. Evet arkadaşlar, marul da elimde. Şimdi ona akrobatik hareketler yaptıracağım. Marulu. Gel. Gel. Boncuk gel. Gel boncuk, hop atla. Gel. Isır. Marul ısır. Isır. Isır boncuk. Isır. Alamadın mı? Al. Al.
Şimdi arkadaşlar çekiyorum. Sen hangi yer var? Şurası. Gel boncuk. Gel. Isır. Isır boncuk. Gel. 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 Burada. Gel hop. Burada. Gel boncuk. Çok da uzaklara atmak istemiyorum. Böyle. Al. Çok tatlı. Gel boncuk gel. Boncuk gel. Buraya gel gel buraya. Buradan hop buraya. Burada boncuk gel. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadar da boncukla beraber. Burada gördüğünüz gibi böyle abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.